Aracına binip kaçacağım.
Abi bir araç daha geldi ya. Burada geliyorum sana. Oraya ne kadar ben de geliyorum sana.
Bir kere daha yapalım. Lan ben de adama vurdum biliyor musun? Vurdum düştü. Really?
Gelme gelme.
Baydım o adamı.
Yapmam ben de.
Çektim o.
Bir body al.
Headshot yedi. Be bir beni mutlu edin, bir abone olun ya. Adamlar sıkıyor.
Aşağımız dolu. Erkek.
Kanka alana girse miydik? Yine aynı evler. Boss deli G G. dört kişiyiz.
I need a scope.
Nerede adamlar?
Aynı yerdeler ya. Burada biz çatışmıştık ya.
Marked a location.
Adam hasar yemiyor.
Vakti olabilir. Dikkat edin.
Burada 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 burada. Helalsin takım.
Helal.
Son anda yetiştim ama.
Bir adım geri bas.
Birini aldım.
Evet, dikkat edin.
Bir aa tamamdır. Eliniz şurada.
Alalım mı diyorsun?
Ayak sesi alıyorum buradan.
Baygın verdim de demedim.
Ha.
Çatı da var, dikkat edin.
Basalım orayı.
Çatıya aldım.
Basalım orayı. dört numara bin. Bin bin bin. Orayı basak.
Bu çatı.
Arkasına git, arkasına, arkasına, tepeye git. Burada durma. Bu tarafa açacağız.
Herkes açıktan gidin.
Al.
Kim baydıydı onu bilmiyorum ama. Hacı üç kişi. Ya nereye oynuyorsunuz?
Canları bir. Gel buraya sen.
O da uçtu. İki beni tutsana. İki beni tutsana içeride.
Birini baydım.
Ya acı.
Tamam sağ sağ.
Nasıl sal ya?
Size rushlıyor.
İkiye de. Tamam tamam.
Başlayacak acı.
Canı bir.
Ya.
Sağlık olsun.
Ben bir tane gördüm. Yayan koşuyor.
Kurtuluş yok.
İşaretlesene.
İşaret. Kalkanın arkası.
Kalkan açmış ya.
Kalkanın arkası düştü. Bura düştü.
Düştü mü ikisi?
Kalkanın arkası düştü. Evlerde var ama. İlk inen adam var ya. Hayır.
Şurada var biri.
Dikkat edin.
He he.
Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videodan merhaba. İlk öncelikle bunu videonun başına koymak isterdim ancak sonuna koymaya daha iyi buldum. Çünkü sonuna kadar izleyenler arkadaşlar gerçekten e, beni beğendiğiniz için seyrettiniz muhtemelen. Teşekkür ediyorum ilk öncelikle sonuna kadar izlediğiniz için videomu. Arkadaşlar YouTube kanalıma bana küçük bir destekte bulunmak amaçlı abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz aşağıda bir like butonu var. Eğer bildirimleri almayı istiyorsanız da aşağıda bir tane zil butonu var. Ona basmayı unutmayın lütfen. Ee, arkadaşlar benim karakterim zaten Esmer Gabe Y T beş şeklinde. Yani YouTube kanalımı e, bu şekilde olduğu için bu şekilde ismimi yaptım. Kendimden bir parça kattım ismime de. Şöyle I D'mi de görüyorsunuz arkadaşlar. Klanım da var. Klanıma hepinizi bekliyorum. Zaten bu I D'yi yazdığınızda e, o şekilde klanıma bu profilimden ulaşabileceksiniz. Klanıma e, şu anda iki seviye klanımız. İnşallah hızlı bir şekilde yükselteceğiz klanımız. beş seviyeyi görecek, on seviyeyi görecek. Yani maksimum seviyeye ulaşmış olacak. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sürçülisan eylediysek affola.